Tam Medya'nın sponsor olduğu podcast serimizden herkese merhaba. Ben Abdullah. Klasik bir giriş. Size birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Evet, e, selamlar. Motosiklet mi yoksa ağacın dalı mı? Bu problem oldu bende birazcık. Şöyle ki, bankta oturuyorum. Önümden bir yol geçiyor ve arkamda da bir ağaç var. Yoldan geçen araçlardan çoğunluğu motosikletli. Arkamda ağaç var ve ben bankta oturuyorum. O sıralar sigara içiyordum. Neyse, ee, tabii artık içmiyorum. Neyse, ee, burada şöyle bir sorun oluştu bende. Yani ilk başta rahatsız edici oldu, sonra sorun olmadı da. Motosiklet mi yoksa ağacın dalı mı? Hangisinin üzerine oturmak istersin? Yani düşündüğün zaman motosikletin de üzerine oturabiliyorsun. Ağacın da üzerine oturabiliyorsun. Ağacın dalına oturursan herhangi bir bedel ödemek zorunda değilsin. Orada hiçbir bedel ödemeden oturabilirsin. Ama motosiklet öyle değil. Neyse. Burada bahsetmek istediğim şu, hayatımızda seçim yapmanın önemini ve her seçimin bir bedeli olduğunu anlatan bir hikaye paylaşacağım birazcık. Zaten daha önceden seçenekler konusunda bahsetmiştim. Birazcık onun devamı gibi olacak. Şöyle ki hikayeyi şöyle anlatayım. Bir gün birisi e, karşısına iki seçenek çıkar. Bir ağaç dalı ve bir motosiklet. Ağaç dalı bedava ve zahmetsiz bir seçenek. Üzerine oturup dinlenebilirsin. Ee, kuşların sesini dinleyebilirsin. Rüzgarın hafif esintisini hissedebilirsin. Ağacın yapraklarının seslerini dinleyebilirsin. Hatta o yaprakların içerisinden gözlerine ilişen güneş ışıklarını da duyabilirsin. Şey görebilirsin. Ee, ne bileyim hani arkadaşlarını bile çağırabilirsin yani ve bunların karşılığında herhangi bir ücret ya da bir hiçbir şey istemez senden ağaç. Oturabilirsin istediğin kadar. Yani huzurlu bir ortamda doğayla iç içe olabilirsin. Ama motosiklet öyle değil. Motosiklet bambaşka bir dünya sunar. Yani rüzgarın esintisini gümbür gümbür hissedersin yani vücudunla, her yerinde. Özgürlük duygusu, yeni keşifler, heyecan ve macera. Ama motosikletin de bir bedeli var yani yağını, suyunu ve yakıtını koyman gerekiyor. Kazalar olabilir. Diğer riskler de her zaman aklınızın bir köşesinde olmalı.
Yani ağacın dalı mı yoksa motosiklet mi, hangisinin üzerinde oturalım? Huzur mu, macera mı? Bedava mı, bedel mi? Aslında bu sorunun cevabı yok. Yani cevabı olmak zorunda değil. Ee, tabii ki de herkes kendi seçimini yapmalı. Tabii kimisi işte ağaç dalını tercih eder, huzurlu sakin bir hayat isterken kimisi macera ve heyecan arar. Başına bela açar durduk yerde. Özgürlük onlar için çok önemlidir vesaire vesaire. Sen hiç düşündün mü peki sevgili dinleyen? Ee, e, bu konuda hiç acaba ben olsam hangisini yapardım dediğin oldu mu? Huzurlu bir yaşam mı yoksa macera mı? <laughs> Şöyle ki bütün bunları anlatırken ben bankta oturuyordum. Yani üçüncü bir seçenek gibi ya da gerçeklik gibi. Size sabahtan beri şey anlatıyorum, deminden beri. Motosiklet mi yoksa ağacın dalı mı, hangisine oturmak istersin? Tabii ki de bütün bunları e, tek parçada reddedecek bir durum daha var. O da bankta oturmak ki ben onu yaşıyordum o sırada. Yani gerçeklik, gerçeklik de farklı yani burada. Sanki böyle ana rahmindeyken biri tarafından sorulmuş da hangisini seçersen ona göre yaşayacakmışsın gibi bir e, durum söz konusu burada. Ağacın dalı mı yoksa motosikletin üzerinde oturmak mı? Yani bakıldığında e, şöyle ki bu ikisi de olmayabiliyor gerçek hayatta. Kaldı ki gidip bankın üzerinde oturabiliyorsun. İkisi de birbirinden kötü değil ve ikisi de birbirinden iyi değil. Seçeneklere bakıldığında. Yani e, huzurlu bir şekilde oturmak ya da macera peşinde koşmak. Kendi içerisinde bedelleri olan şeyler. Sanki böyle ağacın dalında oturmayı tercih edenler hayatı kaçırıyormuş gibi algılanabilir ama değil aslında. Hayatı öyle yaşamak isteyenler öyle tercih ediyor. Diğer yandan motosikleti tercih edenler de ya ne gerek var şimdi bu kadar masrafa, bu kadar heyecana, bu kadar ne bileyim yani sıkıntıya düşmeye gerek var mı? Hani rüzgarı izleyeceğime, şey rüzgarı vücudumda hissedeceğime otururum ağaç dalına daha iyi de diyebilir. Ama bütün bunlar düşünülürken bir de gerçeklik dediğimiz bir durum var. O da yani hayatın ta kendisi, bu ikisi de olmayabilir. Ve hatta ikisiyle hiç de alakası olmayan durumlar da gerçekleşebilir.
E, çünkü insan dediğimiz şey bu dünyadaki en büyük değişken. En büyük değişken insandır yani bu e, yadsınamaz bir gerçek aslında. Bir de işin açıkçası şöyle bir şey var. Hani onun yerinde olsaydım böyle yapardım, bunun yerinde olsaydım şöyle yapardım. Yani şöyle bir düşündüğümüz zaman kimin yerinde olacağımıza e, dedik mi hiç? Yani ben şunun yerinde olsaydım böyle olurdu. Yani hiç şey yaşadınız mı? Ya bak ben senin yerinde olsam öyle yapmam. Bu farklı bir şey. Bir de şöyle bir şey var. Ben onun yerinde olacaktım ki falan falan nokta nokta. Bu ikisi farklı şeyler. Hani senin yerinde olsam böyle yapmam dediğimiz olaylarda genel itibariyle birazcık tavsiye olabilir. Ee, yani yapmasan daha iyi olur anlamına gelen cümleler, anlamlar çıkabilir. Ama bir de şöyle bir şey var. Onun yerinde ben olsaydım böyle böyle yapardım. Ya da onun yerinde ben olacaktım ki işte o zaman görecektiniz. Yani bu haset insanlar içerisinde e, çokça dile gelen şeylerden bir tanesidir. Söyleyen kişiye de ayrı bir lezzet verir. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü bunun içerisinde şöyle bir şey var. Hani intikam gibi ya da dedikodunun vermiş olduğu haz gibi bir şey var. Belli ki. Ee, işin açıkçası kimse kimsenin yerinde olamıyor. Kimse kimsenin yaşadığı hayatı da yaşamıyor. Herkesin bir hikayesi farklı. O yüzden hani burada eleştiri yapmadan önce, oklarımızı yönlendirmeden önce, yani o ağacın dalına çıkan insan, orada oturan insan ya da motosikleti tercih eden insan her ne olursa olsun dönüp birazcık kendisine bakmalı. Herkes bir kendisine bakmalı. Ya bu kadar <laughs> sosyal içerik, yani bu kadar e, sosyal mesaj verdikten sonra iyice sıkıcı bir hal almaya başladı. Her neyse konuya tekrardan dönmek istiyorum. Ee, yani bu sadece aklıma gelen bir e, durumdu. E, hikayeleştirmek istedim ve size de paylaşmak istedim. Mesela hani bir de şöyle bir durum var. Oturduğunuz ağacın dalı diyoruz ya mesela, o hangi ağaç? Benim aklıma çınar ağacı geldi mesela. Yani acaba sizin aklınıza hangi ağaç geldi? Çınar ağacının da meyvesi olmaz ya. İşte her neyse önemli değil. Meyve vermese de olurdu ya. Sıkıntı değil yani. Ağacın dalında oturdum ya da hayal ettiğiniz motosiklet nasıl bir motosikletti? Ben scooter hayal ettim. Bunun gibi. İlla bir yarış motosikleti ya da bir Harley Davidson olmak zorunda da değil. Ee, herkesin bir şeyi var.
Farklı farklı tabii ki. Yani özetle şöyle diyelim. Ağaç dalı seçerseniz huzurlu ve sakin bir hayatınız olacak. Risk almaktan kurtulacaksın. Belki de monoton bir hayat yaşayacaksınız ama ne olacağı bellidir. Yeni keşifler ve macera, maceralar yaşamayacaksın. Motosiklet seçersen de özgürlük duygusunu yaşayacaksın. Ee, özgürlük duygusunu had safhada yaşayacaksın daha doğrusu. Yeni keşifler ve maceralar yaşayacaksın. Risklerle karşı karşıya kalacaksın. Yani insanın oturduğu yerden risk alıyorum demesi ayrı bir e, şeydir yani. Bilinçsizliktir, başka bir şey değil. Ee, yani seçim insanlara kalmış tabii ki de, herkese kalmış. Tabii ki de bölümün içerisinde bahsettiğim durumda gerçeklik. Ama e, şunu e, inşallah bir gün yapacağım. Gerçekten bu hikayeyi yaptıktan, anlattıktan sonra e, yapmak istediğim şeylerden bir tanesi de şu. Bir gün e, motosikletime atlayacağım. Gideceğim. Güzel bir ağaç bulacağım. Dalına çıkıp orada kitap okuyacağım. Yani daha önce hiç ağaca çıkıp kitap okumadım. Bunun e, nasıl bir zevk olduğunu bilmiyorum. Ağacın altında kitap okudum ama ağaç dalında hiç kitap okumadım. Sanırım e, bunu gerçekten ciddiye alıp yapacağım bir gün. İnşallah bakalım. E, eğer yaparsam da oradan <laughs> çıkarmış olduğum hikayelerden belki bahsederim. Bu şekildeydi. E, yani belki de bunca zaman, bunca dakika, bunca saniye dinleyip bir şeyler yazmak isterseniz bağlantılarımız mevcut. Ee, Instagram'a gir, Tam Medya yaz, çıkıyor zaten. Hatta Tam Medya diye, Tam Medya Net. Aynen böyle yazarsak çıkıyor. Oradan mesaj atabilirsin. Vesaire. Ee, bu şekilde. Artık e, kapatalım yavaştan. Ee, kendinize iyi bakın. Göreceksiniz.